Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane tanıtım yapıyorum. Evet. Benim yok. Evet. Böyle e, bir tane adam Minecraft kulaklık, ay Minecraft kulaklık galiba kontrol arkadaşlar. Arkadaşlar böyle güzel bir tane, bakın şöyle iyi çalışıyor. Bir tane bakın rahat rahat e, gezebiliyorsunuz daha. Böyle bir şeyler geldi. Bu ay yirmi bin abone olursak yorumlarda en güzeli abone olun. Ay yorum yazana bu arkadaşımıza bu klavye yaparım. Ee, bundan ben de bir tane falan var arkadaşlar. YouTube'dan ben bir keresinde bunu bana abim almış bu diye onu söyleyeyim. Abim aldı bunu bir tanesini. Bir tanesinde de YouTube'dan verdiler arkadaşlar. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bu kulaklığın da özelliği var. Ee, arkadaşlar hani böyle bildiğiniz kulaklıkların aşağısının kısmından açılmıyor. Buradan böyle videolar oluyor ki bu siz YouTube böyle YouTuber'lara olan şeyler falan bir şeyler eklemiş. Altındaki bakın. Bakın tam kısmını görebiliyor musunuz? Aa, tamam gözüküyor. Bakın şu kısmı vidası açılıyor arkadaşlar. Benim kulağım olmadı bundan. Kırılmıyor neyse. İşte bu klavye tanıtımı videomda bunu söyleyeyim. Ve buradan planladım. Selam, bu videomu izlersin sonra. Çünkü e, ben kendim yapıyorum. Evimde tek başıma kendim yapıyorum. Bakın yaptığım inanmıyorsunuz. İnanmıyorsun ama. Destek televizyona bak. Ev bana kaldı. Arkadaşlar.